Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün değerli kankam Ebrar'la beraber Color block oynuyoruz. Merhaba kanki, hoş geldin.
Merhaba kankim, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar e, kankimle beraber çektiğimiz e, Piggy videosu çok beğeni aldı arkadaşlar. Biz de dedik ki kankamla bir tane daha video çekelim. Bu arada böyle e, double block mod seçilmiş arkadaşlar. Tam okuyamadım. Arkadaşlar şu kişiye bakar mısınız? Dev gibi ya. Arkadaşlar bu arada oyuna bayağı bir güncelleme gelmiş.
Evet arkadaşlar, yeni günceme, güncellemeler geldi.
<laughs> Onları da arkadaşlar onları da e, birazdan size göstereceğiz. Blue. <laughs> Arkadaşlar Color Block'ta bayağıdır oynamıyordum. En son ne zaman çektim onu bile hatırlamıyorum. Ee, böyle arkadaşlar kankamla beraber bir girdik dedik, sonra video çekelim.
Bence gayet iyi yapmışız.
Bence de kanki. Cyan rengi arkadaşlar. Bu arada ben bunu... Ay. Ay. Ay hayır hayır ay.
Bu arada arkadaşlar benim omzum kırıldı.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ay evet arkadaşlar. Ee, her like arkadaşlar kankime bir geçmiş olsun.
Her like bir geçmiş olsun. Hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar oyuna güncelleme geldi demiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bu alanda arkadaşlar böyle kendinize karakter seçebiliyorsunuz. Böyle Robux olmayan arkadaşlar için çok ideal bir yöntem arkadaşlar bence. Mesela ben de bir tanesini seçeyim. Ee, çok fazla beğendiğim çıkmadı arkadaşlar bu şeyde ama e, gitti zaten arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her turda yenileniyor. Heh, arkadaşlar mesela yenileri geldi şu anda. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hangisini seçeyim? Şunu beğendim arkadaşlar. Bunu seçeceğim. Şöyle arkadaşlar otuz altın ödeyerek arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi o karakteri seçebiliyorsunuz. Bence arkadaşlar çok güzel ve çok güzel karakterler de geliyor. Ee, yani arkadaşlar e, kullanmanızı tavsiye ederim. Mutlaka kullanın. <laughs> Bu arada yeni tura geçiyoruz kanki.
Evet arkadaşlar, yeni tura geçiyoruz bu arada. Ben az önce birisiyle yarışıyordum. Kaybettim.
Ya. İnşallah arkadaşlar bir sonraki turda ya kankim ya da ben, ikimizden biri kazansın arkadaşlar.
İnşallah, hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada ben karakteri bayağı beğendim. <laughs> Siz de beğendiniz mi arkadaşlar?
Arkadaşlar oyunda adamın dibi diye birisi var.
<laughs> <laughs> Ay adamın dibi. <laughs> Arkadaşlar.
Kendisine adamın dibiyim ben diyor. Yani kendisini övüyor resmen.
Aynen arkadaşlar. Baya bir kalabalığız arkadaşlar. Bakar mısınız? Aa kankim selam.
Ay kanki merhaba.
<laughs> Kanki bu arada gal- galiba altlarımız aynı. Ay arkadaşlar kalabalıktan kankimi bulamıyorum. <laughs>
Ay kanki ben buradayım.
Aa gördüm kanki seni.
Evet arkadaşlar şu an oyun devam ediyor. Bu şekilde Bir, birkaç kişi böyle alta düşmüş, bir alt kata.
Aynen arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar galiba aynen arkadaşlar. Bu arada bu tower mod mu? Arkadaşlar ben bu modları yani o kadar fazla mod geldi ki arkadaşlar artık ben modları karıştırıyorum.
Ay düştü.
Ne? Ya arkadaşlar of ya. Ay kanki. Ne oldu kanki?
Ay, ay, şimdi düştüğüm zaman şey oldu. Altını, ay, kankimin altında kaldım, ona zıplıyorum.
Ne?
Gel, gelmeye çalışıyorum.
Ay.
İki saattir zıplıyorum altında. Ay.
Arkadaşlar bu arada ben bir alt katın olduğunu unutmuşum. Aa kanki selam.
Merhaba kanki, hoş geldin. Ay kanki koş koş.
Hoş bulduk kanki. Ay Allah. Ay. <laughs> Arkadaşlar ben en altta kaldım. Hayır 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 hayır. Ay arkadaşlar. Bakar mısınız? Sonsuz boşluğa düşecektim az daha. <laughs> Ve düşüyorum.
Kankim kurtuldu.
Ay.
Diyorum. <laughs> Ya kanki ne ara düştün ya. Kankimin hızına yetişilmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kankim kazanmış. Tebrik ederim kankim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu arada yeni animasyon e, şeyleri gelmiş böyle oyuna. Mesela ben şunu se- e, seçeyim arkadaşlar. Seçildi mi? Evet. Hiç yakışmadı bana ama olsun arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yani burada istediğiniz animasyonu ücretsiz bir şekilde seçebiliyorsunuz. Tabii Color Block oynarken arkadaşlar.
Elif Su arkadaşımız tosbağa gibi. <laughs>
<laughs> Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Bay bay. Hoşçakalın.